Arkadaşlar merhaba. Şimdi Ali Yağız'ı yere yatırdım. Oyuncaklardan robot adam ve oyuncak adam yapacağım. Değil mi babacığım? Yapalım mı?
Yapalım.
Tamam, o zaman kollarını açıyorsun babacığım. Ben şimdi kollarını yana doğru yatırıyorsun. Böyle yatırman lazım. Böyle yatıracaksın. Onu da öyle yapıyorsun. Bak bunu da böyle yapıyorsun. Kırmaşmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şimdi buradan Şimşek McQueen'in robotunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Onun arkasına bir tane ne koyduk? İtfaiyemizi koyduk. Başka ne koyalım? Buraya da tank koyalım. Yine aldı babası onun. Bunu da buraya ışıklı ambulansını koyalım. Başka ne var? Başka ne var? Aa, bir tane otobüs. Otobüsü bacaklarını aç bakayım böyle. Tamam, böyle duracak. Otobüsü de buraya koyalım. Başka ne varmış? Burada bir tane tır var. Oyun sirkli tır. Bunu da buraya koyduk. Şimdi ne var, ne var, ne var? Ne alalım? Bunları alalım. Bir tane küçük araba kafasına koyalım. Onun mavisini de buraya koyalım. Bu dinozoru da buraya koydum. 3 tane. Küçük ambulansımızı da buraya koyuyoruz. Başka ne var arkadaşlar? Burada da bir tane polis arabası varmış. Onun yanına da bunu koyduk. Yağız kırmaşma, tamam mı babacığım?
Tamam.
Tamam, o zaman bir tane burada minibüsümüz var.
Bunu
Minibüsümüzü de buraya koyuyoruz. Hangisini babacığım?
şunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Ama bu kocaman, bunu sonra koyacağız, tamam mı babacığım? Bu çok büyük çünkü arkadaşlar, bu olmaz. Onun yerine önce küçükleri koyacağız yan taraflara. Sonra büyük arabalara koyacağız, tamam mı babacığım?
Tamam.
Sonra bu kamyonu da buraya koyacağız. Bir tane burada beton mikserimiz var. Beton mikserini de buraya koyacağız. Bir tane de kepçeyi buraya, elinin oraya koyalım. Burası böyle oldu sanki. Buradan olmuş sanki ya.
Olmadı sanki.
Burada bir tane söktak kamyonumuz var.
Olmadı.
Onu da buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Çıkacağım bak. Şimdi ya arabası.
Bekle bitsin. Evet, çiftçi amca arabası değil mi babacığım?
Arabası.
Tamam. Burada bir tane küçük Tayo trenimiz var. Bir tane de kırmızı arabamız var. Başka ne koyalım oraya? Eline de ne koysak? Kırmızı balığı koyalım. Al. <laughs> Sonra traktörümüz var bir tane. Küçük traktör.
Bunu çiz.
Onun yerine tamam. Onu alayım mı babacığım?
Bunu sonra edelim.
Tamam, bunu buraya koyalım. Ayağını oraya koyalım o zaman. Bu küçük otobüs burada dursun. Şimdi bir tane beton mikserimiz var.
Olmadı sanki.
Onu da bu ayağını buraya koyduk.
Olmadı sanki. Olmadı sanki.
Olmadı mı sanki?
Olmadı.
O zaman ne koyalım? Burada kırmızı ambulans var. Onu nereye koysak, nereye koysak? Buraya koyduk. Şimdi sonucu çok merak ediyorum arkadaşlar. Oldu mu acaba? Başka bunu nereye koyalım, nereye koyalım? Bunu da buraya koyduk. Başka bir tane beton mikseri var burada. Kırmızı balığın yanına koyalım. Bunları da buraya koyduk. Şimdi sonucu çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şişe bakayım da koy.
Şimşek McQueen nerede?
Burada.
Bu büyük olan değil mi? Onu da buraya koyalım mı üstüne?
Koyalım.
Tamam. Başka? Bu kırmızı arabayı da nereye koyalım? Buraya koyacağım. Sonra burada bir tane daha vinç var. Onu da nereye koysam acaba? Buraya koydum. Pardon. Bir tane de traktör var. Buraya koydum. Bu polis arabasını da nereye koyacağım? Yağız'ın karnına koyacağım. Sadece gözleri açık kalacak Yağız'ın. Başka bir tane de çekici var. Elini kapatıyorsun babacığım. Kırmaşmaman lazım ama. Yatır bakalım. Elini yatır babacığım. Bu elini böyle kapatıyoruz arabayla. Onu da oradan kapattık. Yağız tam robot adam oldu.
Yine yine.
Bunu da buradan kapatacağız.
Yine yine.
Bir saniye babacığım. Bu büyük itfaiyemizde nereye koyalım? Bu ayağına koyalım. Yağız'ı oyuncaklarla gömdüm arkadaşlar. Bunu da nereye koyayım? Bu ayağına koyuyorum. Yağız nerede ki ya? Bu Yağız nereye gitmiş? Şimdi bunlarla da buraları kapatacağım. Sakın kırmaşmıyorsun Yağız abi.
Öyle. Öyle.
Kırmaşırsan devrilir ama. Hayır, ayağını uzatman lazım babacığım. Bak dağıtıyorsun. Bekle. Bir şey olmayacak, tamam mı baba? Üstünü kapatıyorum ben senin. Bakın çok merak ediyorum sonucu arkadaşlar. Bakalım güzel oldu mu acaba? Şimdi bunu da nereye koyacağım? Kafasına koydum. <laughs> Örümcek adamın arabası olmadı. Bunu da buraya koydum. Bunu da buraya koyuyorum. Bir tane küçük arabamız da kaldı. Nereye koyayım onu babacığım?
Bunu buraya.
Eline mi koyayım? Elini kapatacağım onunla. Şimdi Yağız'ı Bulabilecek miyiz arabaların içinden? Sonucu çok merak ediyorum. Bakıyoruz arkadaşlar. Robot adam olmuş bu ya. Babacığım çok güzel olmuşsun sen ya.
Bu beni.
Yağız nerede? Yağız nerede arkadaşlar, görüyor musunuz? Yağız nerede? Burada arabaların altında saklanmış o.
Çıkart beni.
Çıkartayım mı seni? Tamam bekle babacığım. Bir saniye bekliyorsun.
Bak çıkamıyorum bak.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Kanalımıza abone olur musunuz?